Merhabalar, Renkli Tariflerim kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bugün ev yapımı limonata tarifi paylaşacağım. Gerçekten yaz aylarına çok lezzetli, soğuk bir ev yapımı limonata tarifi. Tadına gerçekten bayılacaksınız. Malzemelerimize geçelim. beş adet portakalı buzdolabında iyice buzlatıyoruz. Buzlayan portakallarımızı çıkarıyoruz. Yarım saat kırk dakika gibi biraz erimesini bekliyoruz. Biraz hafif yumuşaması gerekiyor. Yumuşayan portakallarımızı alıyoruz. Böyle dilimler halinde doğruyoruz ve iyice ufalıyoruz. Çok ufak olması gerekiyor. Siz isterseniz blenderdan da geçirebilirsiniz. Ben elle doğradım. Doğradığım portakalları elimle iyice eziyorum. Siz robottan geçirirseniz böyle ezmenize gerek yok. İyice yumuşayıp suyuna tadı çıkması için elimle eziyorum. Ve üzerine bir litre kadar su ilave ediyorum. Ve spatula yardımıyla iyice karıştırıyorum. Ve yarım saatliğine bırakıyorum. on dakika sonra tekrar bir karıştırın. iki üç defa yarım saat içinde karıştıralım. Alttan üste, alttan üste çıkararak karıştıralım. Yarım saatten sonra yarım saatten sonra altı yedi litre limonata sığacak derin bir kalıp alıyoruz ve üzerine üç su bardağı şeker ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı limon tuzu ilave ediyoruz ve üzerine demir süzgeç koyuyoruz süzmek için. Ve üzerinden de hiç kullanmadığınız çok ince bir eşarbınız varsa koyabilirsiniz. Ben onunla süzdüm. iki üç bardak portakal suyunu alıyoruz. Döküyoruz. Süzdükten sonra üzerine tekrardan iki üç bardak su ilave edip üç litre suyumuz bitene kadar portakalın üzerine su ilave ederek süzüyoruz.
Bu işlemi portakal bitene kadar yapmamız gerekiyor. Her su ilave ettiğimizde iyice dibinden dibinden karıştıralım ve süzgecimizin içine boşaltalım. Portakal kabuklarının hepsinin suyunu süzdükten sonra kabımızın içindeki portakal suyunu iyice karıştırıyoruz şekerimizin erimesi için. Şeker eriyene dek portakal kabuklarını da suyun içinde bekletelim böyle torbanın içinde. Şekerimiz eridikten sonra sürahiye alalım ve afiyet olsun. Abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.